60 saniye içerisinde Galatasaraylı bir taraftar bulmanı isteyeceğim ve soracağın 3 soruya doğru cevap vermesini isteyeceksin.
Tamam.
3'te 3 yaptığı takdirde sen yarışmacı olarak o da katıldığı için bizden InPrime'den parfüm seti kazanacaksın.
Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman 60 saniyeni başlatıyorum.
Merhaba. Ben şimdi bir yarışmadayım da 3 tane soru sormamız gerekiyor size.
Tamam.
Hazırsanız başlayabiliyor muyuz Galatasaray'la alakalı? Tamam. Galatasaray'ın Icardi'den önceki forvetleri kimdi?
22-23'te geldi. Seferovic, Gomis.
Doğru. Galatasaray'ın Okan Buruk'tan önceki teknik direktörü kimdi en son?
Torrent. Torrent miydi?
Doğru. Galatasaray bu sezon Türkiye Süper Ligi'nde kaç puan toplamıştır?
90 95.
Doğru.
İkinize de teşekkür ederim. Kenan, ben böyle alıyorum mikrofonu da kusura bakma. Sen de iyi alıştın ama mikrofona.
<laughs> Evet, çok güzel, güzelmiş.
Sevdin. Bu güzel içeriğe katıldığınız için ben de sizlere InPrime'dan birer tane parfüm seti hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Beyler nasıl buldunuz?
Abi kokusu güzel zaten, kapağı açınca da yayıldı.
Çok güzelmiş. Yani şu şekilden bile anlıyorsun güzel olduğunu.